Hepinize merhaba dostlar. G T A beşe yine bir güncelleme geldi ve gördüğünüz gibi kritik scripthook hatası veriyor. Scripthook'un güncellemesi gelene kadar geçici bir şekilde nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim bu videoda. üç beş gün içinde gelir diye umuyorum. Bu süreç içerisinde güncellemelerden haberdar olmak isterseniz kanalı takip alırsanız en hızlı şekilde haberdar olacağınızı düşünüyorum. Ayrıca bir de Instagram adresimi takip alırsanız çok çok teşekkür ederim. Oradan bana bir selam çakarsanız şimdiden aleykümselam. Vaktim oldukça cevap yazmaya çalışırım. Şimdi bu hatayı nasıl gidereceğiz? Daha öncesindeki videolarda beni takip eden arkadaşlar biliyordur. Exe'lerinizi yedekleyin demiştim. Şimdi bunu kapatalım. Oyun açılmıyor zaten. Oyunumun kurulu olduğu yere geliyorum. G T A beş exe'sine baktığımız zaman yirmi sekiz kırk beş en güncel sürüm olarak gözüküyor. Bu exe'yi bir yedekleyin abi. Ben öncekini yedeklemiştim. Bunu da yedekledim. Bunu şöyle siliyorum ve bir önceki yedeği yirmi sekiz yirmi dört olanın exe'sini kopyala ve oyunumun kurulu olduğu yere yapıştırıyorum bu şekilde. Şu an oyuna girmeyi deneyeceğim. Oyunu açtım. Eğer exe'yi yedeklemediysen yapabileceğin pek bir şey yok. Böyle bir durumda yapılacak olan iki şey var. Eğer exe'ni yedeklediysen onu yerini değiştiriyorsun ve geçici olarak oyuna girebiliyorsun modlarında. Eğer yedeklemeyi unuttuysan da script hook'u devre dışı bırakman gerekiyor. Gördüğün gibi şu an oyunum açıldı yedeklediğim için. Kapatabiliriz. Oyunum sorunsuz bir şekilde açılıyor. Exe'sini yedeklemeyi unutmuş arkadaşlar için de oyunun kurulu olduğu yere giriyorsunuz abi. Buradan dinput sekiz D L L dosyasını bulup buradan kaldırıyorsunuz. Silebilirsiniz de. Artık oyuna girebilirsiniz fakat modlarınız olmayacaktır maalesef. Fakat sadece bunu silerek de online'a girmeyin. Mesela şurada menyoo A S I var. Addon limit kaldırmanın dosyaları var. Online'a girdiğiniz zaman online sistemi oyununuzun klasörünü de taradığı için şu dosyaları görüp tehdit olarak algılayabilir ve sizin ban yemenize sebep olabilir. Süreli veya süresiz büyük risk almış olursunuz bu şekilde online girerseniz. Bütün dosyaları kaldırmanız lazım, moda dair her şeyi. Bunun hakkında da bir rehber hazırlamıştım. Açıklamaya ekleyeceğim. Modları kaldırma diye YouTube'da aratırsanız bulabilirsiniz. Böyle güncellemelerde yapabileceğiniz en iyi şey oyunu silip baştan yüklemeniz olacak. Güncelleme geldiği zaman zaten kanalda yeni videolar olarak paylaşacağım hepsini. Bu süreç içerisinde de internetiniz eğer hızlıysa ve kotasızsa oyunu silip baştan yüklemenizi her zaman tavsiye ederim. Ben her güncellemede bu şekilde yapıyorum ki sıkıntı çıkmasın diye. Size de tavsiyem bu şekilde oyunuzu baştan silip kurmanız en temiz yoldur. Güncelleme geldiği zaman kanalda direkt videoları paylaşmaya başlayacağım. Merak etmeyin. üç beş gün içerisinde gelir diye umuyorum. Kanalı takip alırsanız güncellemelere en hızlı şekilde ulaşacağınızı düşünüyorum. Ayrıca bana ücretsiz bedavadan destek olmak istersen bir beğeni tuşuna basarsan çok çok memnun edersin beni. Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa da yorumları her zaman beklerim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.